BARTIN'DA kaybolan sürüsünü drone'la arayan çoban canlı canlı kurt saldırısına şahit oldu. Kurtlar neyse ki bir koyunla yetindiler. Muş'taysa aç kurtlar 45 küçükbaşı telef etti. Kars'ta da maskeli hırsızlar 90 hayvanı önlerine katıp kaçtı.
3 tane koyunun sürüye saldırdığını gördüm.
Drone'la aradığı kayıp sürüsünü kurtlar sofrasında buldu. Bir tanesinin av olmasını canlı canlı izledi.
Sürüden bir koyunu ayırıp 3 tane kurt ormanına doğru götürdüler. Sonra o koyundan da iz falan bulamadık.
BARTIN'DA çobanlık yapan Zafer Şengül'e sürüye emanet ettiği köpeği haber verdi.
Kangal köpeğimiz yanında birkaç koyunla geldi. Baktım kangal köpeğinde ve bir tane koyunda çamurlu vaziyetteydi. Şüphelendim. Evde drone'u kaldırdım.
Drone kamerayla araziyi havadan taradı. Koyunlarını buldu bulmasına ama 3 kurt etraflarını çevirmişti. Sürüden ayrılanı kovaladılar, ormanlık alana götürüp mideye indirdiler. Muş'ta ise ahıra dalan aç kurtlar katliam yaptı.
40 tane yaralı var, 45 tane de ölü var abi. Gebe hepsi.
Kars'ta ise kurt değil hırsız kabusu yaşandı.
Ahırımın kapısı kırıldı. 90 tane hayvanım gitti. Çocuklarımın rızkını hepsini Kırgızlar bir gecede mahvettiler.
Sabah uyandığında ahırı boş bulan Necati Bozkurt güvenlik kameralarını kontrol etti.
Benim varım yoğum hayvanım.
Gece yarısı gelen hırsızlar sürüyü önüne katıp böyle götürmüştü.